Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. üçüncü Lig dördüncü grup ekibi Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi yeni sezon hazırlıklarına Karşıyaka çim sahada başladı.
üçüncü Lig dördüncü grup ekibi Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi yeni sezon hazırlıklarına Karşıyaka çim sahada başladı. Mor Beyazlar'da teknik direktör Muzaffer Taşkın Ordu'da şampiyonluk yaşamak istediğini söyledi.
Vallahi zaten iki senedir e, takımımız playoff'un eşiğinden dönüyor. Bunun altında kalmamak lazım ilk önce. Yavaş yavaş başkanımızla da görüştük, e, transfer işlerini biraz hızlandıracağız çünkü adaptasyon kamp dönemini yetiştirmemiz lazım haliyle. İyi, genç, dinamik bir takım kurup tecrübeli oyuncularla genç oyuncuları birleştirip Orduspor taraftarına iyi bir futbol, göze hoş gelen bir futbol inşallah izletmeyi düşünüyorum. Zaten biliyorsunuz geçmişte de kariyerimizde burada bir şampiyonluk yaşattık. Evet. Allah nasip etti. İnşallah teknik direktörlük dönemimizde de şampiyon olmayı Allah bize nasip eder. Zaten bir tarafım oldu. O, e, oğlum da burada yaşıyor zaten. Burada okuyor tabii. E, ya burada bir aile duygusu var. Yani orduya giden ayrılamıyor biliyorsunuz. Sadece taraftarlardan biraz sabırlı olmalarını istiyorum. Yani kimse annesinin karnında tek direktör olmuyor ve futbolcu da olmuyor. Sabırlı olsunlar, inansınlar, güvensinler. Allah'ın izniyle istediğimiz yere getirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Sadece biraz sabır. Yani dediğim gibi geçen sene mevcut kadrodan zaten yaklaşık yüzde yetmişi ayrılmış durumda. Dediğim, başta da dediğim gibi biraz sabırlı olsunlar. Zamana ihtiyacımız var. Ama emin olsunlar ki yine o şampiyonluk yolunda ilerlemeye devam edeceğiz. Tek istediğim zaten her şey iyiyken her şey iyi. E kötü gittiğinde de destek olurlarsa önemli olan nasıl başladığın değil nasıl bitirdiğin. Sadece sabırlı olsunlar, desteklesinler.
üçüncü Lig birinci grup ekibi elli iki Orduspor yeni sezon hazırlıklarına kendi tesislerinde yaptığı iki idmanla devam etti.
üçüncü Lig birinci grupta hedefini şampiyonluk olarak belirleyen elli iki Orduspor hazırlıklarını kendi tesislerinde sürdürüyor. Son iki sezonda üst lige çıkmayı playofflarda kaybeden Mor Beyazlar yeni sezonda hedefine ulaşmak istiyor. Teknik direktör Yavuz İncedal yönetiminde elli iki Orduspor günde iki idman gerçekleştiriyor. Mor Beyazlar üçüncü Lig birinci grupta sezonun ilk maçında Malatya Arguvan Spor Kulübü'ne konuk olacak. elli iki Orduspor'da yeni sezon hazırlıkları devam ederken transfer komitesi içinde çalışmalarını sürdürüyor. Temsilcimiz kadrosuna son olarak ikinci Lig ekibi İskenderunspor'dan kanat oyuncusu Kadir Arı'yı kattı.
Fatsa Belediyespor dış transferde Sancar Yıldırım, iç transferde ise Buğra Civek ile anlaştı.
Yeni sezonda üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele edecek Fatsa Belediyespor transfer çalışmalarını sürdürüyor. Mavi, siyah sarılılar dış ve iç transferde birer oyuncuya sözleşme imzalattı. Fatsa Belediyespor dış transferde geçen sezon Gümüşhane Spor forması giyen sağ bek Sancar Yıldırım'la anlaştı. İstanbul doğumlu yirmi sekiz yaşındaki oyuncu önceki sezon Karadeniz temsilcisinde yirmi sekiz maç forma giyerek iki gol kaydetti. Ordu ekibi geçen sezon takımda oynayan Buğra Civek'le yeniden anlaşmaya vardı. Civek önceki sezon forma giydiği on beş maçta iki gole imza attı. Öte yandan kulüp başkanı Üzeyir Erdoğan taraftar temsilcileriyle buluşarak fikir alışverişinde bulundu.
Ordulu sporcu Elif Sude Akgül, Senegal'de düzenlenen Gençler Dünya Tekvando Şampiyonası'nda altın madalya kazandı.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Temmuz tarihleri arasında Dünya Gençler Tekvando Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil eden Elif Sude Akgül altın madalya kazandı. kırk dokuz kiloda mücadele eden Elif Sude yaklaşık bin sporcunun yarıştığı şampiyonada Amerikalı, Mısırlı, fil dişili ve finalde de faslı rakibini mağlup etti. Şampiyonada rakiplerini yenen milli tekvandocumuz Elif Sude Akgül yirmi puan alarak olimpiyatlar için büyük avantaj elde etti. Elif Sude Akgül yirmi dört yirmi altı Ağustos tarihleri arasında Estonya'da düzenlenecek Avrupa Gençler Tekvando Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecek.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.